Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle balık yapacağız. Menümüzde balık var, istavrit var. Fırında yapacağız. Evimiz kokmayacak. Mis gibi fırında istavrit yapacağız. Öncelikle iki kilo istavritimiz var. bir yemek kaşığı karışık salçamız, altı yedi tane patatesimiz, bir çay bardağı zeytinyağı, birer yemek kaşığı tuz, karabiber, pul biber, birer tane e, kapya biber, yeşil biber, beş tane kuru soğan, altı yedi diş sarımsak ve iki tane de defne yaprağımız var. Öncelikle patateslerimizi halka halka doğrayarak başlayalım. Patateslerimi hazırladım, doğradım. Sonrasında soğanlarımızı ve biberlerimizi doğrayarak devam ediyoruz.
Doğrama işlemimiz bitti. Ben tepsime yağlı kağıdı serdim. Patatesleri alta dizerek devam ediyoruz. Patatesleri dizdikten sonra soğanları ve biberleri de ekliyorum. Sonrasında bütün halde sarımsakları ve defne yapraklarını da ekliyorum. Sıra geldi balıklarımıza. Onları da sebzelerimizin üzerine diziyoruz. Balıklarımı dizdim. Sonrasında balıklarımızın sosunu yapalım. Öncelikle salçamızı koyalım. Ardından e, suyla salçamızı açtıktan sonra sırasıyla zeytinyağımızı ve baharatlarımızı ekleyelim. Ben balıkların üzerine sürdüm sosumu. İsterseniz siz balıkları sosun içinde bekletip sonrasında tepsiye yerleştirebilirsiniz.
Sosumu hazırladıktan sonra bir fırça yardımıyla balıkların her tarafına gelecek şekilde sürelim. E, sosu balıklara iyice yedirelim ki mümkün olduğunca sosun lezzeti, tuzu balıklara geçsin. Kalan sosu da balıkların üzerine dökelim.
Balıklarımı hazırladım, sosumu sürdüm, yağlı kağıdımı ıslattım, balıkların üzerine kapattım. Fırınımı yüz seksen dereceye ayarlamıştım. yüz seksen derecede balıklarımızı bir yarım saat kırk beş dakika pişirelim. Sonrasında üzerini açacağız. Balıklarım pişiyor. Gördüğünüz gibi kırk beş dakika oldu. Ben üzerini açacağım. Biraz da üzerini kızarttıktan sonra fırınımı kapatabilirim. Balıklarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Nar gibi kızarmışlar. Bugün evde balık kokusuna son dedik ve fırında istavrit yaptık. Çok güzel oldu. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.